Cümleten selamun aleyküm değerli dostlar. KırıkkaleliFurkan ile Oyun Kuşu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet dostlar, videoya geçmeden kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın.
2-3 tane var burada ya.
Evet, ustalar toplandı dostlar.
Bayağı.
Böyle bir semaver yakalım dedik. Hava güzel.
5 tane.
Bülent abi semaveri yakıyor. Kuşlara bir bakalım dostlar. Ali abinin Ankara'dan getirmiş olduğu kirliler, beyazlar, bozlar. Böyle maşallah. Bahar ayı hepsi kızgınlıkta dostlar. Şöyle yakından da bir göstereyim. Ben de ön perçem bozu getirdim buraya. Gökhan abiden bir ön perçem dişi boz almıştım. Şimdi onu da gösteririm. O dişiyi buna vuracağız dostlar. Evet, bizim sanki bozda da bir kırgınlık var gibi. Bizim bozda da kırgınlık var gibi.
Geliyor değişik değişik kokular suya. Şuradan hafif sıksa bile oraya gene bulaşır.
Evet, hava çok güzel bugün. Şöyle bir video açalım dedim.
Buyur abi.
Evet, Gökhan abiden aldığımız dişi nerede? Şöyle bakayım burada. Gökhan abiden aldığımız dişi. Ona getirdiğim boz erkek. İkisi de ön perçem. İkisini birbirine vurup bir yavru alacağız dostlar.
İşte mesela diyorum ön taraf var ya seninki gibi. Önden açacağım bir de arkadan.
Evet, şöyle semaver de yanmak üzere.
Rüzgar hep böyle esiyor burada. Bak belli. İspiralle keseyim onu ya. Açacağım onu ya.
Hava 10 numara 5 yıldız dostlar.
Kuşların hizasında olmayacak cam. Yukarısında olacak.
Aynı alarm tepede olacak.
Duman geliyor o taraftan.
Bir de arkada olacak, sirkülasyon olacak. Yanda var ama değil mi abi senin?
Biraz büyük olmaz lazım.
Ali abi, ne yapsak bunları içeri alıp yavruları bir uçursak?
Tarafına Ufuk abi şey yap.
Ne diyorsun?
Yan tarafa Ufuk abi.
Yavruları birkaç kere uçurak, ondan sonra tekrar salarız bunları.
Yan tarafa Ufuk abi şey yapıyor. Saclar. Büyük saç taktı.
Hava güzelken yavruları bir uçurak ya. Ali abi, getirdiğim boz erkek sanki biraz kırılmış gibi ya. Ne diyorsun? Bir baksana Allah aşkına, bir kaldırsana onu.
Dedim ya şey
Var kırgınlık var kuşta. Değil mi? Var değil mi kırgınlık?
İnşallah yer değiştirir.
Ya Dişi mi konuştu?
Ha? Ha, havada kuş mu var? Bu yumurta atmış mı? Ha, ikinciyi de bırakır. Evet, rüzgarlı, hava da rüzgarlı. Hava da rüzgarlı. Ama tatlı bir rüzgar var. Öyle sert bir rüzgar yok. Dedik yavruları bir kaldıralım, nefeslensinler. Evet.
Önce şu yüksek uçanları bir uçurak mı?
Uçurak abi. Sen nasıl şey yapıyorsan. Sıkıntı yok. Sistem nasılsa. Evet. Boz. Bu teke düştü, düşecek.
Yok. Senin bana verdiği bir anekdota vardı ya. Boynuz var ya, boynuzlar çıkıyor ya. Yavru altında.
Evet dostlar. Bunlar yüksek uçanlar. Bunlar ala bunlar da yarım kalanlar değil mi?
Ha, daha fazla
Evet. Bunlar sezona uçurup oynatacağımız yavrular dostlar. Bayağı daha kümesin içi dolu. Bakın şöyle. Daha yavrumuz var maşallah. Bunların hepsini uçurup oynatacağız. Şöyle.
Düzgün bir adam. Yaşın başına Bülent diyor, valla sana olur diyor. Abi şu olursa 20 lira bir tane diyor. Vallahi yok diyor.
Bu kuşlarımız uçup oynayacak dostlar.
Kuşun bir ölene kadar hasta olursa çekin bana gönder parasını ver. Sizde olan hastalık yok mu abi? Biliyorsun abi bana.
Bir tane ilacı var. Kuşlara.
Evet, şurada da muhabbeti kaçırmayalım.
Efendim abi. Ne X'ti? Dur bakayım. Power.
İğne mi?
Bu hap.
Hap.
Şu var bu suya.
Direkt.
Hapı direkt ağzına
İyi güzel yükseldiler. Ha, şu alçalttı geri.
pislik pekmez gibi söylüyor. Kuşun yuvasına attım. Kuşlar bitirmiş. BMW var.
Ali abi Ankara'dayken bu kuşlar çok yattı dostlar.
1500 lira koymuşlar.
5-6 ay yatan kuşlar.
Gözlerim bak kuşları. Bak. Bu hastalıktan kalma. Kuşun dengesi yok. Ona da dedi şey vereceksin. Big Power diye bir ilaç.
Av.
720 lira bizimle.
Maşallah boz. Boz çoğalttı.
Gel gel. Furkan.
Boz çoğalttı.
Bak aşılara, ilaçlara ne para veriliyor? Gerçek.
Ha?
Bak.
Abi ya.
İğne ne kadarmış? Gel. Gel gel. Çeksene şunu.
Reklam olmasın.
Ya yok arkadaş getir. Ne yazmış bak. İğne istedim. Ne yazmış adam iğneye? Çek. Dur rengini açayım biraz.
Aç rengini de.
Açık mı rengi? Açıkmış. Telefon dandik olunca. Ne yazmış adam iğneye? Ümit abi.
Şöyle tut. 1500 TL.
1500 lira. Bir de şunu çek. Şu ilaca bak. Wing Power diye bir ilaç. Ne yazmış? Hap.
720 lira da o.
720 lira. Anladın mı? Biz kuşların normal değerini söyledik mi insanlar bana kırın ediyor. Ama verdiğimiz bak bir iğne, bir tane hap, 1,5, 750'den ne yapar? 2250 lira. Bunu biz her 6 ayda bir veriyoruz yani.
Aynen öyle.
Vermezsen ölür kuşlar abi.
Tabii abi.
Yemin 25 kilo yemin şey olmuş abi. Fiyat olmuş 500 lira.
Abi.
Vallahi yem parasına, yalan yok, yem parasına kuş veriyorsun ya.
Doğru doğru.
Sen kaça aldın 25 kiloyu?
500 lira.
500 lira.
İyi.
25 kilo da değil mi?
İç Anadolu'da daha uygun alırsın da buralar şey yani.
Aslında doğru. Bana kalsa Mersin'de de ucuz ama getirme sıkıntısı yok. En ucuz Mersin'de.
Kaç para acaba? Böyle bir iki ton alsan yeter de. Değil mi? Ama nereye koyacaksın?
Mersin'de ya liman. Direkt oraya geliyor ya. Şeyde. Kardeşim gidiyor şeyde.
Furkan bilmiyorum. Furkan bir rüzgar yaptı. Şöyle bir iri var dedi. Bilmem yem var alacağız abi diyor ama bakacağız.
Yok yok kalmamış dedim ya. Adamın elinde yem kalmamış. Yem satmış.
Ya niye o zaman söz veriyorlar kardeşim ya?
Adamın yanına mı gittik abi? Adam bana söyleyeli bir hafta oldu, adamın yanına gidemedik ki.
O senin sorunun. Sen olmasın.
Ama abi şimdi şöyle bir şey uçuracağımız kuşa da A'ları vereceksiniz.
Satmış.
Evet. Sadece A'ları vermeniz lazım uçuracağımız kuşa.
Boz fena olacak. Ali abi.
Evet.
Bunları ne yapacağız şimdi, alalım mı geri içeriye?
Yok, onları çıkaralım.
Bu hayvanlar yoruldu, şu hayvan uçası yok hiç. O kuşun hiç uçası yok. Bunları bence içeriye alalım, diğerlerini kaldıralım. Kuşları yıpratmayalım.
Ağızlara baksana.
He yani tekrar kaldırmak şey olur yani.
Yuvarlak beyaz var ya.
Ha.
O hafif oluyordu. Çok
Boz dişi güzel oyuna düşmüş.
Verirsen
Ali abi yanar döner falan hep kusmuş biliyor musun? Yanar döner falan kusmuş.
Kusmuş mu?
Kusmuş kusmuş. Hayvanlar iyi üşüttü.
Aç ver. Aç orayı bir.
Hayvanlar iyi üşütmüş abi.
Bak başka.
Şşt, hayır. Geç. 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 Geç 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 geç. Kümese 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 kümese.
Ne uçuracaksan çıkar.
Yanar döner iyi kusmuş hele. Hele kursaktaki yem olduğu gibi çıkartmış tüneyin üstüne.
Allah Allah.
Şu bozu dumanlıyı falan uçuralım. Ali abi değneği versene.
Sopayla çıkar.
Böyle zor oluyor. Evet.
Yavaş. Montunu giy.
Bunları bir uçuralım.
Ha deve tüyü diyorlar.
Bu da yoğun tüyde. Ver abi. Ver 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 ver. Ben alayım onları. Kalk. Kalk.
Lan bütün bonbon.
Abi.
Vallahi yeni nesilde Fenerli kalmadı ha.
Yeni nesil hep cimbom zaten.
Kalk.
Vallahi hep bonbon. O bir tane var ya alay gibi ya.
Ya bir sıkıntı var hayvanda. Evet. Bunları bir uçuralım da beyazda sıkıntı var herhalde ya.
Yavru havası. Yola gidiyor musun Kemal? Oraya gidiyor.
Evet, çok da zorlamanın bir anlamı yok. Parça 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 böyle uçuracağız. Kuşlar yerine insin. Kuşlar fena kırılmış.
İlaç ver.
Rüzgardan.
Rüzgardan abi. Bir de suya girdiler orada. Yağmur yağdı. Su birikintisine girdiler o rüzgarda.
Rüzgardan oluyor.
Rüzgarda soğuk yemişler. Yanar döner falan hep kusmuş. Beyazda bir sorun var bak mesela, beyaz hiç uçası yok beyazın.
Oyun oğlum şey için. Bize plastik bardak vardı değil mi ya?
Var var.
Biz cam şey alalım abi ya.
Birer tane bardak alalım.
Kupa.
Ha, evet.
Şöyle kırılmayanlardan ama ya.
Olmayan ne var?
İşte bir kadarcı falan.
Kuşlar biraz neşesiz görünüyor.
Oğlum nerede şınav yapacaksın ya?
Biraz neşesiz görünüyor.
Yo yo, kuşlarda kırılma var abi.
Değil mi?
Bunlar ne oldu biliyor musun? Şuradaki suya girdiler bunlar.
Geç şurada yapar, yap.
Banyo yaptılar.
Ha.
O gün de hava çok soğuktu.
Hadi kaç tane çekecek?
Kümesin üstü de önü de açık kaldı böyle tel.
Ha.
Rüzgar bir vurdu bunlara.
Çemen mi?
Nerede elini koy.
Önden bu.
Hadi bak şu babayı bir yem bak.
Hayvanların hepsi kırıldı geçti. Ya baksana, beyaz yağ uçmayan kuş değildi Ali abi.
Bunun üstüne
Nasıldı beyaz ilk geldiğinde? Beyaz yağ.
Bunun üstüne koy.
Abi Allah aşkına şunu kaldırayım da bir bak.
İstediğin kadar çekebilirsin.
Bak.
Hadi. Hadi oğlum.
Bu hayvan böyle miydi ya? Bak. Şuna baksana Allah aşkına. Ali abi.
Bir şey yok ha.
Ne?
Görüntüde bir şey yok.
Görüntüde bir şey yok da abi. Var mı bu anormallik? Şunun kuvvetsizliğinden değil abi işte.
Kuvvetsiz kuvvetsiz.
Bunlar kırılmış hep. Tamam mı? Var bir sıkıntı. Ne yapacağım biliyor musun Ali abi?
Ellerini açma ya.
O getirdiğim sarı ilaç vardı ya, vitamin ilacı.
He.
B1, B2, B.
Ne kadarsa ayarla açısını.
Hepsine vuracak geçeceğiz bunlar.
Ya abicim şeker.
Hepsine.
Doğru doğru.
Yapalım o zaman.
Şeker niye aldırmadın?
Şeker kullanmıyorum ki ben.
Ben de şeker kullanıyorum. Sen Ali abi.
Ben de kullanıyorum.
Tamam o zaman ya.
Niye aldırıyorsun o zaman şeker?
Ben ne bileyim abi, çayı aldık, şeker insan hatırlatır da.
Olmaz mı abi ya? Kanki ne yapıyorsun ya?
Şınav çekecek.
Hadi bakalım.
Acayip vücut yaptı ha Ali abi.
He?
Baklava buralar ha. Karnı var ya baklava.
Vallahi mı?
Şerefsiz.
Maşallah.
Sabah, öğlen, akşam mekik şınav, barfix.
Spor iyi olur.
Vallahi ya.
Spor.
Ha.
Doğal yaşam.
Aferin benim oğlum ha.
Helal olsun vallahi, helal olsun.
Montla çekilmez ama neyse hadi çek.
Aferin 21.
Evet, kümes açalım, beyaz girsin ya. Kümes, hayvanlar kırıldı. Hayvanlar iyi kırılmış. Dur kuzum, dur kuzum, dur. Çık. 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 Gel.
Abi ben çekemiyorum.
Gel.
Çık bu tarafa, bu tarafa. Sıcak.
Galatasaray'da idolün kim? İdolün kim Galatasaray'da?
Beyaz iyi kırılmış ya. Beyazda anormallik var. Ona bir vitamin vurayım ben.
Çalışmalara başlamış.
Kötü olmuş hayvan. Kuşların hiçbiri keyifli uçmuyor yani.
Şampiyonlar Ligi'ne yetişiyor herhalde. Değil mi?
Bu sezona yetişecek.
Kaybı
Osimhen'i alır.
Kuşların hiçbiri keyifli uçmuyor dostlar. Sanki kuşlar var ya, yarım saat bir saat uçmuş gibi, 50 derece sıcağın altında yarım saat bir saat uçmuş gibi ağız açmışlar.
Kampanya yapacaksın ya.
Yanar döner falan kusmuş. Kursaktaki yemi hep çıkartmış hayvan.
Kemal yapma, su dökülüyor.
Bunlar gitsin de şeyde yayılsın ya. Hedefin orada.
Stada girerken herkes birer yer. Olmuyor. Herkes olmuyor. 20 olmuyor. Lan kaldırma hayvanları, bırak.
Kaldırmıyorum, hedefe sürüyorum.
Orada da fena değil abi ya. Çalışkan adam ya. Çalışmış abi abi.
Ya genç alacaksın.
Öyle ya. Bir de abi biraz yırtıcı olaya abi.
Evet dostlar.
Yani Osimhen'i de bile değil mi orada?
Yani yavruları size bir gösterelim dedik ama yavrular iyi kırılmış. Bunlara birer tane
Ben şahane değil de öyle.
sıra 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 vitamin girmek lazım bu kuşlara.
Yok gel taş içeri.
Kuşlar kötü kırılmışlar yani. Kırgınlık vardı kuşlarda da. Şu anda da tam mevsimi zaten. Kuşlar iyi kırılmış.
Mesela bir de kafayla inanılmaz kafayla atıyor abi.
Bunlara vitamin vereceğiz.
Daha Osimhen çevirdi.
Evet, bu videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Geliyor böyle bir bakıyor öyle kafayla.
Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.
Barış Artar.